Bu sefer girdim kayda. Bu sefer olacak bu iş. Demin çok adam vardı ya.
Evet evet. Bir de çok ayrı kaldık. Halayımız düştü.
Araba var. Arabayla gidelim. Aha, adam da var aşağıda. Arabayla eze
Arabaya direkt abi. Hemen altımızda araba var.
ezelim adamı. Ezebilirsek tabi.
Bot o. Sağda bir tane bot var.
Bin İrfan abi, bin abi. Öldürün de silahını alın şunu ya. Ha, üç kişi, üç kişi.
Birbirimize vuruyoruz. Adam vuracağımıza.
I need a weapon.
<laughs> Kendi kendimize yumrukluyoruz ya.
Abi bir kişi atladı Primorsk'ta, haberiniz olsun, gördüm. Biz botla uğraşırken biri süzülüyordu.
Tamam. Araba var burada bir tane.
İrfan abi sen gel. İn abi. Lan bir tane silah ver be.
Aynen oyun silah vermiyor ya.
Deagle'la geziyorum. Oh be. Aldım sonunda A K M'yi.
Çok yaşa abi.
Sağ olasın. Bir hapşırıktır tuttu ha.
Sıra sen de bir sıkı.
Hazırsanız drop'u kovalayalım.
Hazırız abi.
Yani bir A K M ile bir de U M P var. Yapacak bir şey yok. Bak İrfan abi sana da. Vay, kar doksan sekiz bulmuş İrfan abiye bak. Ben de arabanın yakıtını doldurayım.
Pideci geldi. Bir tane
Hı?
Aşağı pideci geliyor. Bir tane pide
Alırım ben şimdi.
Kaptan.
Tamam.
Geliyor.
Prizonda adam var mıdır sizce?
Bence vardır. Orada bir sandık var. Biri öldürmüş. Var.
Adam olabilir ha, ona göre loot yapın.
Burada S K S var. Almak isteyen varsa alabilir.
Adam var. Adam var. Bizimki sat satışıyor bizimki. Konum atabiliyor muyuz?
Görüntü verin abi. Görüntü verin.
İsa abi nerede o ya?
Enemies ahead!
Tamam baydım ben onu baydım.
Çok iyi oldu bu. Bu çok iyi oldu.
Üç kişi öldürdük. Onların dördüncüsü yok mu acaba? Dördüncüsü olabilir.
Aha.
Bot abi.
Bot mod lootlayın gitsin. Yapacak bir şey yok.
Elimde dört x fazla var. İsteyen olursa verebilirim. iki x fazla var.
İrfan abi, İrfan abi istiyor mu? Yok, tamam. Varsa diyor.
Varsa. Tamam, ben veririm sana. Veriyorum. Atıyorum buraya. iki var. dört var.
Şu drop'u kovalayalım ondan sonra.
Lazer var.
Şu uçak bir gitsin bakalım.
Drop.
Uçak tepemizde. Çok iyi bastık adamları ya bir anda.
Evet.
Bo bot değil.
Bizim adam bayıldı.
İrfan abi altı x'i var. Gel al abi şunu. Ha ben de altı x bende İrfan abi. Gel abi, neredesin? Atıyorum buraya. Attım.
Yine yargı dağıtıyoruz abi.
Yo yo iyiyiz iyiyiz. Bu elde iyiyiz. Ezemedim onu. Ez ezseydim iyiydi de.
Yine
Uçak buraya doğru gitti. Buraya doğru uçağı gördüm giderken. Gitti de. Drop'u nereye attı?
Kasma var ha. Rozhok tarafında adam vardır. Ne yapalım?
Çok kasıyor evet.
Şey yapalım mı? Rozhok'a basalım mı?
Basalım abi. Yakın olalım da basalım.
Kasıyor. Abi şöyle şeyin arkasına geçeceğim.
Çok kasıyor hem de.
Kon- hangarların.
Hangarın arkasında bekleyelim abi buradan.
Çok kasma var ya. Burada çatışmışlar ki zaten. Sandık mandık var.
Abi araba geliyor.
Nereden?
Köprüde. Şu anda buraya geliyor. Dört takım var. Köprüden geçtiler şu anda.
Gördüm.
Bizim geçtiğimiz köprüden.
Enemies ahead!
Durdular mı? Ben göremiyorum şu anda.
Durdu durdu orada. Buggy, diyor, buggy mi diyorsun? Ha geliyor.
Yok. Bagil değil, bagil değil.
Drop'a gidiyor.
Normal. Çip.
Buggy gördüm. Gidiyorlar onlar. Drop'a gidiyorlar. Araba tepeye doğru gidiyor bak.
Hı.
Enemies ahead!
Arabaya abi, arabaya abi. Arabaya gidersek basarız.
Çok kasıyor ya.
Sola drop attı da. Denize doğru attı.
Karşıda ama onlar.
Aha karşıdalar.
Adamlar kaçtı abi. Dur dur sıkalım dur.
Karşıda. Birini baydım. Hadi İrf- İrfan abi ye onları.
Adam denize atladı. Jipte.
Panzeri tarayın abi. Öldürdüm. Onu da öldürdüm.
Öldü öldü. Hepsi öldü abi. Vallahi temiz. Çok iyi ya. <laughs>
İşte budur. İşte budur. İşte böyle oynayınca çok zevkli oluyor ha.
İşte böyle oynanıyor.
Bunlar fişek atmışlar.
Evet.
Ben drop sandım bunu ya.
İşte bir şeyleri yok adam akıllı.
Hadi gidelim abi. Alanda geliyor zaten.
Ben hazırım. Siz hazır mısınız bilmiyorum.
Hazırız hazırız.
Bir dakika gidiyorum hemen. Dikey mikey var mıymış? Yokmuş. Hadi gidelim abi.
Eski nişancı yok mu diyor.
Alan da epey var abi, bin üç yüz metre.
Tamam, arabamız var karşıda. Şu araba orada var mıydı? Vardı.
Araba burada var.
İrfan abi, ee, suyun karşısında karla şeyi değiştirelim mi seninle? A V M var. Suyun karşısında değişelim abi onu. Gel abi. Attım A V M'yi. Attım mermilerini de. Ver karı ver abi. Ben kar kullanacağım.
yedi altmış iki var mı? Vereyim mi?
Var var var. Hadi gidelim.
Şey de gelsin. Dur dur abi, şey gelmedi. Zeus gelmedi abi.
Abi Zeus, Jesus gelmedi abi.
Tamamdır.
Lan ben arabadan atladım abi.
<laughs> Dur dur abi.
Lan arabadan atladı ya. Arkadaş. Geldim abi geldim. Alan çok, çok vuruyor abi. Direkt alana girmen lazım.
Aynen.
Abi evlerini orada park et de şey yap. Hemen cam bas kendine. Abi araba var orada bak. Evlerin orada araba var beyler.
Solda kalalım, solda kalalım.
Abi kendine cam bas İrfan abi.
Adam arkamızda, adam arkamızda, bas bas bas.
Durma durma durma.
Patlayacak abi araba.
Tamam. Dur abi şimdi. Kim atladı? Ya İsa abi atladı ya.
Tamam ben alıyorum onu. Ha vurmuşlar abi adamı.
Doğru.
Oo. Birisi abi fena sıkıyor.
Karşı evlen Cihan.
Sağlı sollu hem de.
Enemies ahead!
İrfan abi sağdan da biri sıkıyor. Sağa dikkat.
Enemies ahead!
Tamam, birini aldım ben. So- soldakinden.
Arabaya gidip oyun alanına girelim. Gelin abi.
Aynen iki yüz. Abi araba patlar, araba patlar.
Gel sen, ben götüreceğim seni, gel.
Ha dolanacağız diyorsun, tamam peki. Uf.
Alana alana girmemiz lazım abi.
Az daha yiyordum ha. Onlar gelecekler zaten abi alana. Biz gidelim.
Lan şeyi yok. İn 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 in.
Direkt sol. Benzin mi yok?
Benzin yok. Alana gelecek.
Enemies ahead!
Arkamızdan gelecekler onlar da.
Aynen.
Enemies ahead!
Kulübenin orada mı abi? O evi alalım abi olmazsa.
Sol tarafa drop düşüyor tam solumuza.
Dropla muropla işim yok da da.
Neyse şu adamları bindirelim de.
Aynen.
Abi evde adam var. Evde adam var. Bir, abi Şahin abi çıkma. Nereye gitti o? Atladı bir yere ama.
Öldüm öldürdüm. Yürü yürü Can. Kunta Kinte'yi kurtar.
Bir dakika abi can basayım da öleceğim.
Can basın abi. Hemen can basın abi.
O adamlar gelecek abi.
Enemies ahead!
Seni koruyacağım.
Karşıda karşıda karşıda.
Enemies ahead!
Hemen tam tam şu ağacın oradalar.
Seni koruyacağım.
Anne bu yiyeceğim.
Enemies ahead!
Veya da giyeceğim. Söz. Belki değildir.
Ağacın arkası.
Enemies ahead!
Bir tane daha var evet ağacın arkasında.
Bir tane de şurada.
Enemies ahead!
Yok. Bot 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 bot.
Drop'a koşuyor, drop'a.
Alana girelim abi. Üç kişi kaldı geriye. Abi görüntü var mı?
Biri burada, biri drop'un başında.
Enemies ahead!
Gördüm onu. Ama alan vuruyor ya. Drop'un oradaki drop'a saklanmış da.
Bakayım dört var. Hmm.
Bir tanesi de drop'un orada. Drop'un oraya doğru gidelim.
Kaç kişi kaldı? Şu son, ha drop'un oradaki kaldı sadece. Tamam abi aldık onu da.
Budur. Helal. Helal. Bu oyun kaydedilir işte, yayınlanır.